Telaffuz kurallarını öğrenmeye devam ediyoruz. Bu sefer hangi sesler neden farklı yorumlanıyor onu göreceğiz. Mesela C harfi eğer kendisinden sonra I, Y ve E'yi alıyorsa S sesi çıkartır. City, Cylinder, Center. Dolayısıyla Mercedes derken C ve E ardarda arda geldiği için Mercedes demiyoruz, Mercedes diyoruz. Ama A, O ve U varsa K sesi ya da K sesi çıkartıyor. Car, cold, cup. Gördüğünüz gibi aradaki fark bariz. Hangi harfin kendinden sonra geldiği önemli. Bunları zaten zamanla otomatik yapacaksınız. Mesele kuralları çok merak ediyorsanız o sesler niye böyle garip sesler çıkıyor? C orada niye cat'te, kedi cat ama burada niye cup veya niye S city'de? Bunu öğrenmek için. S harfi eğer iki seslinin arasına geliyorsa Z gibi bir ses çıkartır. Böyle zorlayarak. House, result, pose gibi. Çok ağır aksan yapmaya çalışmıyorum. Temelde sıfırdan bilen insanların eğitimi olduğu için böyle dibini sıyırarak aksanlandırma yapmaya çalışmayacağım. G harfi kendinden sonra I, Y ve E alırsa G sesi çıkarır. Cage, energy, gypsy. Yani C, C sesi unutmayın. C. Bazı tekil kurallara gelelim. Mesela Y sonda olursa yutulur. Rain, rain. Ama yutulurken yerini bir i'ye bırakıyor. Bir harfe. Rainy. Anlatabiliyor muyum? Böyle Y harfini okumuyorsun. Rainy. C, J harfi, C diye okunan J harfi, jam. Burada C harfi olarak okunuyor. Her zaman mesela kavanoz jardır, jar diye okursunuz gibi. S, C, H çok göreceksiniz. S, K gibi okunur. School, school. Yani S, C, C ve H, Ç oluyordu ya. School diye okumuyoruz. School. Bunun hepsi tek bir sese dönüşüyor iki harften oluşan. Eğer kendinden sonra N geliyorsa K harfi düşer. Sadece knife okursunuz. K'yı okumazsınız. Aynı şekilde H harfi de cümlenin kelimenin başında geliyorsa düşer. Okunmaz. Hour diye okuruz. Hour diye değil. H'yi aslında okumayız normalde gerçekte. Ama biz maalesef Türkçe'de buna çok alışkın olduğumuz için hour diye okumaya çalışıyoruz. Gerçek telaffuzda hour diye okunur. Ya da honor, honor diye okunur. Son olarak aynen knife'daki N'nin K'yı düşürmesi gibi W ve R de yan yana geldiği zaman W okunmaz. Bu kelime, yani yanlış anlamına gelen wrong kelimesi wrong diye okunur. Wrong değil. Wrong, wraklar gibi değil. Sadece R tek başına varmış gibi wrong diye okuyoruz.